Önümüzde bir sonbahar var. Şunu bir bilmek istiyorum. Ekonomik anlamda sonbahar zorlu mu?
Mallarınızı mecbur kalmadıkça kaptırmamaya çalışın.
Altın, dolar, konut, borsa, bunları işin içine katarak eriyen maaşlar, enflasyon, bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Doğru yerde toprak alın. Toprak ama her yerde, her fiyatta almayın. Orada çok büyük bir çılgınlık ve yanlışlık var. Herkes her yerde toprak almaya başladı. Küçük küçük parçalar, saçma sapan yerler, hisse hisse minik minik parçalar. Hayır, öyle değil.
İlk etapta size 5 madde sıralayın. Vatandaşın kendini koruyabilmesi, geçimini sağlayabilmesi için ne yapmalarını tavsiye edersiniz?
Kredi kartı kullanmamaya çalışın. Şimdi kredi kartının çok avantajı var gibi gözükse de unutmayın, ihtiyacınız olmayan bir şeyi bugün alırsanız bir gün ihtiyacınız olan bir şeyi satmak zorunda kalırsınız.
Efendim merhabalar. Ferda Yıldırım YouTube kanalında sevdiğiniz bir isim bizimle. Tavsiyelerini çok mühimsiyorsunuz. O tavsiyeleri yerine getirenler var ama henüz Mert Başaran'ın anlattıklarından bir şey anlamayanlar da var. Bu yayını biraz da onlar için yapalım mı Mert Bey?
Ne olur yapalım.
Yatırım ve tasarruf danışmanı Mert Başaran bir kere daha bizimle, neden kendisini konuk ediyoruz? Küçük küçük deyip önemsemediğiniz o paralara ihtiyaç duyacağımız dönemdeyiz galiba. Önce şöyle genel bir sonbahar değerlendirmesi yapalım istiyorum ben. Yaz aylarını tamamlıyoruz. Önümüze bir sonbahar var. Şunu bir bilmek istiyorum. Ekonomik anlamda sonbahar zorlu mu?
Zorlu tabii normal olarak. Çünkü ekonomik olarak seçime kadar popülist politikalar uyguladığımız için doları baskıladık vesaire. Şimdi doların artışı oldu. Ondan sonra enflasyon oldu. Ondan sonra zamlar gelmeye başladı. Şimdi de okullar açılıyor. Kırtasiye masrafları, ev arayanların ev derdi, okul masrafları vesaire, yakacak masrafı. Yani ekonomide her zaman yaz en rahat dönemdir. Hangi dönem olursa olsun. Eğer zor bir dönemse kışlar daha zordur. Dolayısıyla da sonbaharda bu zorluğun başlangıcı olacak gibi gözüküyor.
Peki siz sonbahar zorlu olacaksa ilk etapta size 5 madde sıralayın. Vatandaşın kendini koruyabilmesi, geçimini sağlayabilmesi için ne yapmalarını tavsiye edersiniz?
Ya birincisi biraz tepki alabilir, doğru gelebilir insanlara bunu kabul etmek ama ihtiyacımız olmayan şeyleri almayalım. Maalesef hala en alt segmentteki sosyoekonomik <clears throat> durumdaki insanlar da, orta segmentteki insanlar da hala ihtiyacı olmayan şeyleri almaya devam ediyorlar. Bir kez buna bir karar vermek lazım. Bu kadar zor bir dönemde ihtiyacımız olmayan şeyleri almayalım. İhtiyacımız olmadığını nasıl anlayacağız diye soruyorlar. Çünkü her şeye ihtiyaç yok. Öyle bir kapitalist sistem var ki işte sizin o kulağınızdaki o kulaklığın marka olanı da ihtiyaç oluyor. Gözlüğün marka olanı da ihtiyaç oluyor. Saatin marka olanı da ihtiyaç oluyor. Her şeyi bir ihtiyaç haline getirmiş. Şöyle düşünün. Alacağınız bir şeyi, bu ay alacağınız bir şeyi almazsak ne olur diye bir sorun kendinize ve bunu almadan da yaşayabilir miyiz diye sorun. O zaman Bu demek ki şart bir ihtiyaç değil. Tamamen kendi keyfe keder ihtiyacınız. Yani çocuğunuzun bir kalemi yoksa bu kalemi almak zorundasınız. Bu bir ihtiyaçtır. Ama çocuğunuzun kalem kutusu yoksa bunu da almanız ihtiyaçtır. Ama çocuğunuzun kalem kutusu var ama ikinciyi alıyorsanız bu ihtiyaç değildir. Ya da çantası var, güzel gidiyor ama marka bir çanta istiyorsa bu ihtiyaç değildir. Dolayısıyla bu tip şeyleri bir hayatımızdan en azından genelde çıkarmanız lazım ama özellikle bu dönem bir çıkarın. Ha, şunu diyenler olacak ama Mert Bey enflasyon var, almadığımız seneye daha pahalı oluyor. İhtiyacınız olan bir malı almazsanız seneye daha pahalı olacak ve zarar edeceksiniz. Dolayısıyla ihtiyacınız olan bir malı alın ama ihtiyacınız yoksa onu seneye 10 katı da olsa 50 katı da olsa sizi ilgilendirmez, almayacaksınız bir daha çünkü. Saçmalık olduğunu düşüneceksiniz ve kurtulacaksınız. Bir kez bunu bir karar verin. Bu bir. İkincisi kolay değil belki ama online alışveriş siteleri gibi online işte alışveriş bağımlılığı yapabilecek veya online kumar, böyle şeyler de var etrafımızda. Bu tip şeylere bir şekilde kurtulmanız gerekiyor. Online bütün her şeyi kapatın belki bu dönemde. Normalde de kapayın ama bu dönemde iyice kapayın. Çünkü demin size bahsettiğim o ihtiyacınız olmayan şeyleri almanıza sebep oluyor böyle şeyler. Görüyorsunuz gecenin bir yarısı ve ihtiyacınız olmasa da canınız çekiyor, alıyorsunuz. İhtiyaç, yani insanoğlu böyle bir canlı çünkü. Üçüncüsü yine zor olacak biliyorum ama kredi kartı kullanmamaya çalışın. Şimdi kredi kartının çok avantajı var gibi gözükse de bir ayda sıfır faizle size alışveriş yapma yetisi veriyor. Dolayısıyla da eğer akıllıca kullanıyorsanız, bununla mal alıyorsanız, ticaret yapacağınız bir malı alıyorsanız kredi kartı çok mantıklı. Ama siz kredi kartına ihtiyacınız olmayan bir şey alıyorsanız, demin anlattığım gibi ben buna kredi kartı demiyorum, borç kartı diyorum. Tamamen borç almanız için birinden borçlanarak gidiyorsunuz, ayakkabı alıyorsunuz, birinden borçlanarak ne bileyim işte simit alıyorsunuz, borçlanarak <laughs> yemek yiyorsunuz ve dolayısıyla da bu sizin tüketim davranışlarınızı arttırıyor. Yani kredi kartı aslında faydası olan bir şey gibi gözükse de ki faydası var. Bir ay size sıfır faizle ürün almanızı sağlıyor. Ama otomatik olarak tüketim eğiliminiz değişiyor. Beyindeki bir reseptörden başlayarak ödüllenme mekanizması, daha çok harcama mekanizması devreye giriyor. Almadığınızda ise, nakit verdiğinizde ise ceza mekanizması oluyor ve harcayamıyorsunuz. Dolayısıyla kredi kartı bu yüzden kullanmayın diyorum. Kredi kartının geçici olarak bir faydası var gibi gözükse de tüketim eğiliminiz artıyor. Belki enflasyondan dolayı %2-3 avantaj sağlıyorsunuz ama otomatik olarak giderleriniz artıyor. Bir de eğer bu finansal okuryazarlığınız yoksa, kendi hesabınızı bilmeyen bir insansanız, hele 2-3 tane kart kullanıyorsanız oradan oraya, oradan oraya ne kadar harcadığınızı fark etmiyorsunuz. Ve tüketiminiz artıyor. Tekrar söylüyorum, kredi kartının en büyük özelliği verilme nedeni o zaten. Yani niçin baba oğluna yapmaz bunu, bir ay al harca sonra ödersin diyor, borç veriyor. Borç kartı, tekrar söylüyorum. Bunun ismini bile kredi kartı koyma nedenleri bizi kandırmak için. Aslında o bir borç kartı. Size borç veriyorlar ama onu kredi deyip sizi böyle holdingleştiriyorlar. Sen holding misin sana kredi veriyor şu şirket? Hayır, sen holding değilsin ya da banka. Sen bir insansın ve sana borç veriyor daha çok harca diye. Bunun tek amacı daha çok harcayın diye. Ve kredi kartı kullanmayı, yani borç kartı kullanmayı kestiğinizde otomatik olarak tasarruflarınız daha çok artacak, tüketiminiz daha düşecek.
2 ay kredi kartı kullanmayan birinin istatistik olarak kişiye göre değişmekle beraber %10 ile 20 arası parasını daha az harcadığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla buna mutlaka dikkat edin. Bu üçüncü tavsiyem. Dördüncüsü de yine bu dönemde mutlaka alabileceğiniz malda kalmanız. Yani ne alabiliyorsanız paranızla. Şirketiniz varsa şirkete mal alın. Şirketiniz yoksa kullandığınız ürünleri köşeye alın, tutun. Yani işte ne bileyim aklıma gelecek şimdi, hani çamaşır suyu alıyorsanız çamaşır suyu alın. Ne bileyim işte sigara kullanıyorsanız kullanmayın, çok zararlı kesinlikle, ama illa kullanıyorsanız onu alın koyun gibi gibi gibi. Çünkü zam geldiği için enflasyondan dolayı malda kalmanız lazım. Nakitte durmamanız lazım. Esas daha da güzeli işte altın gibi, fiziki altın gibi dokunabileceğiniz varlıkları, işte biraz daha büyük paranız varsa doğru yerde ama doğru yerde olmak üzere toprak, yine küçük paranız varsa gayrimenkul gibi, hani ne alabiliyorsanız gücünüzün yettiği, işte bodrum kat, işte bilmem ne vesaire demeden alabildiğiniz malı almanız önemli. Dolayısıyla yani 5 tane değil 4 tane galiba sayabildim ama bu 4 tanesi bence gayet yeterli gibi. Bunları yaparsanız zaten hem tasarruf yapmaya başlayacaksınız hem de paranızı korumaya başlayacaksınız. İşte bireysel emekliliğiniz varsa oradaki fonlarınızı doğru yönetin. Hisse senedi ağırlıklı ve altın ağırlıklı fonlarınız olsun. En azından bireysel emekliliğiniz yoksa da mutlaka bireysel emekliliğiniz olsun. Herkesin bireysel emekliliği olmalı çünkü zorunlu tasarrufa yöneltiyor size. Yani bütün sistem, benim anlattığım sistem aslında sizi zorunlu şekilde paranızı az harcamaya yönlendirecek bir sistem. Çünkü bunu insana bırakırsanız insan yapamıyor. Yani ben de hep söylüyorum. Nutella koyarsam dayanamam, bitiririm. Ya da sigara içen bir adam. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Bu size söyleyeceğim. Tütün çok zararlı bir şey. Yıllardan beri, küçüklükten beri böyle canım arada çeker. Ama asla paket almam bakın. Paket almadığım için de asla bağımlı olmadım. Geceleri canım çeker. Böyle evde yok. Krize girerim. Online alışveriş yeteneğim de yok. Yani yapmıyorum. Sistem böyle bir şeyim yok benim. Almıyorum ve içmiyorum. Geçiyor gidiyor. Yıllardan beri yani ben bildim bileli böyleyim. Yani 14-15 yaşından beri <laughs> 40 yaşındayım. 30 yıldır böyle idare ediyorum. Dolayısıyla bu tip şeylere dikkat edersek yani insanoğlu hepimiz için geçerli. Yani şu an herkes şunu diyecek. Geçinemiyorum Mert Bey, yapamıyorum. Evet arkadaşlar, herkesin aynı derdi var. Tek siz değilsiniz. Biz de geçinemiyoruz. Ferda Hanım'da da vardır, başkalarında da vardır. Ama mühim olan bizim bu geçinemediğimiz ortamda nereden ne zorun olmayan şeyimiz var, onlardan feragat ederiz de biraz bir rahatlarız. Çünkü baktığınız zaman herkes de şunu görüyorum. Yani herkes değil mi yani çok fazla insanda şunu görüyorum. Geçinemiyorlar ama baktığımda serpme kahvaltıya gidiyor mesela. Çıldırıyorum. Geçinemiyorum diyor ama işte çocuğuna son model bir telefon alıyor. Ya da geçinemiyorum diyor ama işte cip veya işte bilmem ne marka araba almış. Sistem unutmayın bizi zengin göstermek için para harcatan, köleleştiren bir sistem. Dolayısıyla bu oyunlara gelmezsek bu ekonomik zorlukta çok zengin olup çok rahat etmeyiz ama en azından bir tık rahatlarız. Amacımız da bu bir tık rahatlamayı sağlayabilmek bu dönemde. Sonra yine ekonomik düzelirse yine harcarsınız paralarınızı rahat rahat.
Şimdi malda kalın önemli bir tavsiye Mert Bey. Ama bir taraftan işte siz de anlattınız. Geçim sıkıntısı var insanların. Krediler de biliyorsunuz durumu.
Evet.
Geçim sıkıntısı olduğu için harcamalarını yönetebilmek, evini geçindirebilmek için elindekileri, yani varlıklarını elinden çıkarmaya başladı. Arsası varsa çıkartıyor, evi varsa satıyor, ufak bir altın birikimi varsa bunları satıyor. Hem koşullar çok zorlu ama bir taraftan siz de sizin gibi kıymetli isimler de bunları elinizden çıkarmayın diyorsunuz. Vatandaş ne yapsın bu ikilemde?
Ya şimdi tek her zaman söylediğim gibi vatandaş şuna bakacak. Yani çocuğu hastaysa, çocuğuna ilaç alacaksa tabii ki altın maltın önemli değil. Hemen satacak, çocuğunu iyileştirecek. Çocuğunu iyi bir okulda okuması için gerçekten iyi ama böyle hani apartmandan bozma okullar değil. Bir şansı varsa tabii ki yapacak. Ama ben onları zaten yapmak zorundayız. Ama benim esas burada anlatmak istediğim kitle, Türkiye'de epey bir kitle <laughs> var, böyle bir kitle ki işte yani serpme kahvaltıcılara gittiğinizde serpme kahvaltıcılar doluysa, işte her yerde yani her 10 arabadan biri şeyse, cipse Türkiye'de, bir sürü iPhone varsa, bunlar varsa, bunun gibi bir sürü örnek söylerim. Bir sürü marka giyen, bir sürü marka kullanan insan varsa, ayakkabıları marka çıktığında kuyruğa giriyorsa insanlar, bizim böyle bir sorunumuz var. Bizim bu sorunu çözmemiz lazım. Bu sorunu çözersek, bir tık rahatlarsak en azından kurtulmuş oluruz gibi düşünüyorum. Bu yüzden de o tip insanlara, yani yine diyorum, bunu seyredip de ya bu programın sonunda bir insan şunu derse, ya gerçekten Mert Bey'in dediği doğru, geçen ay kredi kartlarına baktım. Yani şunu yapsınlar mesela, kredi kartı ekstralarını çıkarsınlar. Gerçekten onlardan hangisini almazsalar, yapmazsalar hayatlarında çok kötü bir şey olmaz. Hatta ölmezsiniz diyorum. Yani bunu yapmasın ölmez. O kalemleri çıkarın. Mutlaka 2-3 tane, 4 tane kalem çıkacak. En parası olmayan insanda bile bu çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Bunu hayatımızdan çıkarırsak belli süre en azından o mecbur kalıp bir şeylerimizi satmak zorunda kalmayız. Çünkü gerçekten sonbahar daha da zor olacak. Yani Ağustos böceği karınca hikayesi. Yani gerçekten karınca ne yapıyor? Karınca gidiyor bütün yaz Ağustos böceği gezerken birikim yapıyor. Ve kışın geleceğini biliyor. Hava soğuyacak diyor ve her sene soğuyor. Her sene soğuyor ve her sene o yerin altına gidiyor ve her sene o yerin altına o yazın yaptığı birikimlerle geçiniyor. Şimdi aynı şekilde bizim de, tamam mı? Biraz böyle dönemleri görüp, öngörüp, bizim işimiz bu yani. Felaket tellallığı değil ama gerçeği de görüp, ya böyle bir risk var. Ya beni bile şimdi arıyor arkadaşlarım. Ki yani yok yoksul değiliz. Çok çok şükür bir şeylerimiz var ama arkadaşlarım çağırıyor. İşte yurt dışında bir yere çağırıyorlar. Bilmem neredeki beach'e çağırıyorlar. Gitmedim abi, gitmedim yani. İmkanım olmadığından değil bakın. Sorun o zaten. İmkanı olmadığından gitmiyorum. Arkadaşlarımın bazıları imkanı yokken bile kredi kartıyla borç harçlı diyor. Ben gitmedim ve gitmeme nedenim şu. Kışın çok daha ağır, zor koşullar gelebilir, ekonomi zorlanabilir. Ben elimdeki varlıkları bozup da gidip de bu tatillere gitmeyeyim. Bir sene de gitmeyeyim ya, ölmem. Yani orada mantık şu yani. Şimdi bakıyorum arkadaş grubum, benim arkadaş grubum belki öyle. Hiçbir de öyle çok zengin değil. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Orta düzey arkadaşlarım, böyle maaş çalışan beyaz yakalı arkadaşlarım hepsi orada burada tatile gitmişler. İşte o bir işte bilmem ne böyle ellere bayağı tatiller yapıyorlar.
Dünyaya da bir kez geldik diyorlar ama sonra dünyaya bir kez geldik diyoruz. Ağustos böceği de öyle diyor. Sonra yazın bunu yapınca kışın bu sefer ya bu sefer işte elektrik çok geldi, doğalgaz çok geldi, param yok, ne yapayım? İşte çocuğa kalem mi almayayım, çocuğu okula mı yollamayayım, işte kaloriferi açmayayım mı? Yani öyle saçma sapan şeylerden harcayıp öyle gerçek şeylerden feragat ediyoruz. Yani ben şunu biliyorum tüm samimiyetimle, hani yazın böyle çok lüks harcadığı için kışın evinde kaloriferi çok açmayıp çocuğunun hasta olmasını neden olan insanlar gördüm ben. Var yok değil yani. Biz önceliğimizi bilmiyoruz ülke olarak. Bakın ülke olarak önceliğimizi bilsek zaten ülkenin ekonomisi bu hale gelmez.
Doğru.
Yani biz o paraları gidip de saçma sapan şeylere yatırmasaydık, doğru yerlere yatırsaydık zaten şu an ülke çok daha güçlü olurdu. Dolayısıyla bunu mecbur kalırsak tabii satalım ama gerçekten bakın hep şöyle söylüyorum. Unutmayın, ihtiyacınız olmayan bir şeyi bugün alırsanız, şu çikolataya mesela ihtiyacınız yoksa bundan alırsanız bir gün, yani bu da bir ayakkabı olabilir, bir çanta olabilir, neyse, bir gün ihtiyacınız olan bir şeyi satmak zorunda kalırsınız. İhtiyacınız olan bir şeyi satmamak için bugün ihtiyacınız olmayan şeyi almayın.
Mert Bey, peki biraz şu şeyi açalım mı? Sonbaharın ve kışın zorlu oluşunu. Ama diyelim ki mesela altın, dolar, konut, borsa, bunları işin içine katarak eriyen maaşlar, enflasyon. Bize şöyle birkaç dakikada bu bakımdan bir değerlendirme yapabilir misiniz bunları göz önünde bulundurarak?
Şimdi şöyle, son bir seçimden sonra yaklaşık 2-3 ayda benzine %90 zam geldi. Benzine %90 zamın geldiği yerde enflasyonun %10, %20, %30 kalmasına imkan yok. Benzin her şeyi çok ciddi yansıtır. Aynı şekilde dolar da yaklaşık %40'a yakın 2-3 ayda devalüe arttı. Türk lirası devalüe oldu. Tüm bunlardan dolayı yani yaklaşık %90'a yakın, %60 diyorlar ama bence %90'a yakın bir enflasyon gelme riski var önümüzdeki bir yıl içerisinde. Bu ne demek? Maaşları olanlar için çok zor bir dönem geliyor. Ticaret yapanlar için bu kadar zor değil. Tekrar söylüyorum. Bunlar ticaret yaptığı için malını alacak, belki mala yansıtacak, belki tüketiciye yansıtacak, bir şekilde kurtarma şansı var. Ama özellikle maaş çalışan insanlar için maaşların eriyeceği bir döneme girdik zaten. Gitgide de devam ediyor. Ocağa kadar da böyle. Çünkü Temmuz'da aldığınız zam ocağa kadar aynı kalacak paranız. Temmuz'da o maaşla 45 tane ekmek alırken ya da simit alırken Aralık'ta büyük ihtimalle o 35 ekmeğe düşecek. Dolayısıyla zorlanacaksınız. Dolayısıyla bir de bunun üzerine bu vergilerdeki artışlar. Bundan dolayı işte ekonomideki olan bu darboğaz sıkıntılardan dolayı daha önce uyguladığımız politikaların, yanlış politikaların sonucu belli bir şekilde bir zor dönem olacak. Bunu herkes zaten görüyor. Bunu hatta Sayın Cumhurbaşkanı da görüyor ki Mehmet Şimşek geldi, politikası değişti. Yani faiz arttırmaya karşı çıkıyorlardı ama artık faizin artışına da yavaş yavaş izin verdi ve yavaş yavaş faiz de artıyor, artacak gibi gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla bu tip dönemde mümkün olduğu kadar imkanınız neye varsa durmak lazım. Burada dikkat edilmesi gereken her zaman söylediğim gibi Yani konutta da mesela alabileceğiniz parayla mesela konut piyasasında bir durgunluk oluşacak. Çünkü ikinci ele kredi vermeyi kestiler. Daha doğrusu birinci ev olana ikinci evini almasına izin vermiyorlar. Dolayısıyla krediler de kesildi. Bir yıldır zaten kesikti, şimdi iyice kesildi. Dolayısıyla konutta bir böyle durgunluk olabilir. Fiyat artışında hafif, çok sert gidiyordu çünkü. Bu bir avantaj sağlayabilir. Gerçekten ben görmeye başladım ki böyle sıkışan, istediği fiyata satamayacağını gören biraz fiyat indirmeye bazı yerlerde başladı. Araba piyasasında da bu olmaya başladı. Buna ne avantaj sağlayabilir? Hiç ev alamayan bir insansanız, köşede de paranız varsa, altınlarınız varsa, 400 liralık altınız varsa, bu altın doların artmasıyla 700-800 liraya çıktıysa ki çıktı. Siz de gidip 700-800 liralara kendiniz oturamayacağınız ama başınızı sokacak bir yer bulma şansınız var. Geçen hafta yine dün 2-3 gün önce paylaştım. Mesela 600 bin lira civarını Pendik tarafında 25 metrekare bir tane ev değil de dükkan geldi. Bu dükkanı şimdi biri alacak, içine bir şeyler koyacak. Belki kendi yaşar, 20 metrekare, 25 metrekare bir yerde stüdyo yapacak. Belki orayı birine kiraya verecek, 8-10 bin lira kira sağlayacak. Yani demek istediğim şey şu. Hayalinizdeki paraya ulaşana kadar beklemeyin. Elinizde böyle 500, 600, 700 bin lira varsa girin internete, sarı sayfalara veya başka sayfalara bir sürü fırsat çıkıyor. Bunların hiçbirisinin hayalinizdeki fırsat olmayabilir ama ya alın, memleketinizde alın, burada alın, orada alın ama o paranız erimesin. Çünkü emin olun o 600 liralık dükkan şu an çok atıl halde, depo halindeki dükkan bile işte yarın bir gün seneye 1,5 milyon olacak, en azından paranız erimeyecek. Ama ben burada oturamam. Ay burası uzak, ay bilmem ne, ay içi küflü, ay dumanlı, ay şeyli, ne bileyim işte burada bilmem ne sanayi var gibi böyle şeylere girip de hayalimizdeki yeri beklersek de 10 milyona çıksa paramız, alacağımız yer yine 20 milyona çıkacak. Daha önce olduğu gibi alamayacağız. Enflasyonist olan ülkeler, yerlerde sizin para biriktirme hızınız, her zaman söylüyorum, malın artış hızından daha az olacağı için para biriktirerek mal alamazsınız. Yani o beğenmemekten bir kez, yani vatandaşın artık bu devirde bir yatırım yaparken beğenmiyorum diye alma lüksü yok. Üzülerek söylüyorum. Paran neye yetiyorsa bugün al, yarın o beğenmediğini de alamayacaksın. Yani o 5-3 yıl önce, 4 yıl önce Esenyurt'ta beğenmediğimiz 1+0'ları bugün insanlar alamıyorlar. Yarın öbür günde belki Çerkezköy'deki, belki Malatya'daki, belki Erzincan'daki, belki Elazığ'daki, belki Manisa'daki, belki Edirne'deki, belki Rize'deki beğenmediğiniz o 1+1 alamayacaksınız. Dolayısıyla şu an gücünüz bir şey yetiyorken bir alın, tamam mı? Koyun cebinize. Her zaman söylüyorum bakın Ferda Hanımcığım, dolar 100 lira da olsa, 1 lira da olsa senin malın varsa her zaman maldır. Bakın her zaman verdiğim örnek. Şu bardak 100 lira da olsa, 1 lira da olsa benim için bir bardaktır. Fiyatı benim için çok önemli değil. Benim buna ihtiyacım var mı? Var. Su içmek zorunda mıyım? Su içmek zorundayım. 100 lira olursa da almak zorundayım. 1 lira olursa da satmayacağım. Çünkü benim için paradan daha önemli. Öyle varlıklar var ki ev gibi. Ondan sonra işte bazen bir araç olabilir. Bazen başka bir şey olabilir. Bunlar ya da bardak gibi, su gibi, ekmek gibi. Bunların fiyatından çok sizin elinizde olması önemli. Çünkü olmazsa sokakta kalırsınız. Olmazsa aç kalırsınız.
Doğru.
Olmazsa En sinirlendiğim şey mesela ya adamın evi bir tane var. Diyor ki ya işte ben konut piyasası çökecek diye duydum. Bu arada çökme ihtimali olduğuna imkan vermiyorum da çökecek diye duydum. Ben bunu satıp ondan sonra daha aşağıdan geri alayım mı? Yani çıldırıyorum, bu borsa mı? Satacaksın geri alacaksın. Peki şöyle düşünün diyorum. Bakın en tehlikesi o. Bir eviniz var ve sattınız ve ben yanıldım. Evinizin değeri yarı yarıya düştü. Hayatta olacağına inanmıyorum ama yine kafanı sokacak bir evim var. Yine bir evim var. Çok şükür der yaşarsın. Evin fiyatı çok önemli olmaz. Ama o evi satarsan ve yanılmazsak, tahmin ettiğimiz çıkar, o evin fiyatı artarsa bir daha ev sahibi olamaz. Yani bazı mallar vardır ki, tekrar bu bardak örneğinde veriyorum. Şimdi çok susadım, evde bir tane bardağım var. Ben birinden tüyo aldım diye ya da birileri çok düşecek diye de bunu satarsam arkadaşlar, bu bardak yarıya düşerse tamam mı? Evet biraz kar etmiş olurum ama bir giderse bir daha hayat boyu su içecek bardağım olmaz. Susuzluktan mahvolurum. Dolayısıyla bazı mallar vardır ki ikamesi zordur. Bunları böyle satıp da yerine koyacağım diye, alttan alacağım diye yapmayın. Büyük şirket hisseleri için de çok yapılıyor. Mesela çok büyük şirket hissesi var adamda. Dev bir hisse veya altın içinde geçer. Satacağım, alttan alacağım. Satacağım, alttan alacağım. Olmuyor öyle işte. Bir tane satıyorsun, iki tane satıyorsun, 3 kuruş kazanıyorsun. Sonra bir kopuyor gidiyor. Hayat boyu bir daha diyorsun ki ah Mert Bey orayı bir sattık 1210 iken şunu şu ekonomisti dinledik. Bir daha hayat boyu yerine koyamıyorsun. Yani yerine koyamayacağınız değerli malları öyle 3 kuruşun hesabını yapıp tamahkar olup satıp alttan alacağım diye uğraşmayın. Büyük şirket hisseleri için geçerli. Türkiye'nin dev şirketlerini, kocaman şirket, ay ben bunu satayım buradan, İşte belki kötü gider ekonomi, alttan geri alırım derseniz bir satıyorsunuz, bir daha hayat boyu arkasından bakıyorsunuz, sonra çocuklarınıza anlatıyorsunuz. Zamanında benim bir Koç Holding'im ya da Tüpraş'ım ya da Ford Otosan'ım vardı, tutsaydım şu an zengindim diyorsunuz. Lütfen bunlara dikkat edin. Mallarınızı mecbur kalmadıkça kaptırmamaya çalışın.
Şunu tavsiye ediyorsunuz. Ben çok önemsedim bu tavsiyeyi. Ev alamıyoruz, o hayalimiz kalmadı, bitti diyenler var ya Mert Bey. Hiçbir şey bilmiyorsanız en azından bunu yapın diyorsunuz. Eski sitelerde ev düşerse mutlaka alın. Çünkü orada eve değil arsasına para vermiş oluyorsunuz diyorsunuz. Biraz açalım mı?
Evet. Evet, şimdi İstanbul'da eski evler çok eski ve ciddi bir kentsel dönüşüm var. Kentsel dönüşümden dolayı etrafta arsa yok. Arsa olmadığı için bütün büyük müteahhitler, bütün inşaat şirketleri arsası büyük konut bölgelerini bulmaya çalışıyor. İşte bugün Gören'de var, Pendik'te var, Büyükçekmece'de var. Bu tip yerleri alıyorlar. 1,5 milyonluk evi alıyorsunuz. Sonra bir dönüşüyor. 4-5-6 milyonluk eviniz oluyor. Paranız da sıfır almaya gücünüz yetmiyorsa ne yapacaksınız? Bu tip evleri alacaksınız. 3 yıl sürüyor, 5 yıl sürüyor, biraz uzun sürüyor. Ama ne kadar uzun sürerse o kadar çok değerleniyor ve değerlendiğinde çok çok iyi paralara bir mülk sahibi oluyorsunuz. Dolayısıyla imkanınız yoksa İstanbul'un çeperlerinde arsa büyük, payı büyük eski sitelere yönelin. Oraları alıp köşeye kulağınızın üzerine atarsanız orada aldığınız 1,5 milyon ev ya da 2 milyon ev aslında ev almıyorsunuz. Dün Güngören'de bir yer geldi. Şehrin merkezinde 1 milyon 700 bin lira. Eski mi eski mi bir ev ama evin yıkılsa da arsası zaten 2,5 milyon.
Dolayısıyla orayı alıyorsunuz, bekliyorsunuz 5 yıl içinde, 3 yıl içinde bir müteahhit geliyor. Her yer oluşmaya başladı orada. Sıfır bir eviniz oluyor. Bugün sıfır evler 6-7 milyon lira. Dolayısıyla hiçbir şey yapamıyorsanız, hani hayalinizi geri alamıyorsanız buna odaklanın. Lütfen bunu da yapamıyorsanız doğru yerde toprak alın. Toprak ama her yerde, her fiyatta almayın. Orada çok büyük bir çılgınlık ve yanlışlık var. Herkes her yerde toprak almaya başladı. Küçük küçük parçalar, saçma sapan yerler, hisse hisse minik minik parçalar. Hayır, öyle değil. Az bulunan, sizden sonra bir daha alınamayacak kadar değerli noktaları bulup alın. Yani ben şimdi size şunu diyorsam benden almayın. Bugün elimde 5 tane yer var yan yana Ferda Hanım. Bunu almanıza gerek yok. Çünkü 5 tane yan yana var. Demek ki orada arz çok, mal çok. Demek ki o altın gibi değerli bir yer değil. Ama bir tane yer var burada. Ve burayı aldıktan sonra başka senin kuzenine, kardeşine yer bulamıyorum. O kadar az yer var dediğim bir noktaysa burayı alırsanız, bu noktayı alırsanız demek ki çok para kazanacaksınız. Çünkü fiyatı siz kontrol edeceksiniz. Arzı az olan mal değerlidir. Her yerde çok olan mal değersizdir. Bir günde size 10 tane yer geliyorsa aynı bölgeden orası çok değerli değildir. Ama bir ayda bir tane yer geliyorsa demek ki orası çok değerlidir. Ben öyle bazen yerler var ki mesela bir tane yer alıyoruz müşterimize, ya kardeşine yer istiyoruz. 3 ay boyunca yanında yakınında yer bulamıyoruz. Bu şunu gösteriyor işte, öyle bir yer ki burası çok değerli, mal çıkmıyor. Başka bir yer var, bir tane yer alıyorsunuz, 50 tane daha yer istiyorum, 60 tane daha yer yolluyorlar. Demek ki orada da mal bolluğu var. Mal bolluğu olan ürünlere, bu arsa olsun, ev olsun girmemek lazım. O siteler için de geçerli. Sitelerde mesela bir tane yer alıyorsunuz. İyi bir site ise 5 tane daha bulamıyorsunuz. Maksimum bir tane daha bulabiliyorsunuz. Doğru fiyatla böyle arıza az olan toprakları alırsanız en azından paranızı korursunuz. Paranızı küçümsemeyin. 300'e de olsa 500'e de olsa bir şey çıkarsa alın yani.
Boşuna demiyor Mert Başaran, küçük işler büyük özgürlükler diye. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ülke ikiye ayrıldı diyorsunuz.
Evet.
Doğru toprak arsa yatırımını yapanlar, yani köşeye atıp bekleyenler ve bugün hiç beklemedikleri bir paraya kavuşanlar bu sayede. Bir de aman para biriktireyim, aman dolar mı yapayım falan diye düşünürken hala bir ev almayı bekleyenler diyor. Son olarak şunu sormak isterim Mert Bey, kısacık. Küçük işler büyük özgürlükler dedik ya, biraz tasarruf danışmanlığı tarafınızdan birkaç tavsiyede bulunun izleyicilerimize. Bir de ondan önce bu ara borsa ve bireysel emeklilik fonlarında bir tavsiyeniz var mı izleyicimize?
Borsa çok arttığı için çok bir şey demem çok zor. 4400'den buralara kadar çok ciddi bir artış yaptı. Arada burada zorlanabilir. Burada zorlanması da gayet doğal. Arada burada geri çekilme yapabilir. Geçenlerde 7400'e kadar yaptı. Yarın öbür gün yine yapabilir. Bu tip durumlarda hiç korkmasınlar. Uzun vadeli, özellikle bireysel emeklilikte parası olanlar, 3-5 yıl orada parayı çekmeyecek olanlar hiç korkmasınlar. Yarın endeks 7000'e düşse de 6500'e düşse de korkmasınlar, gülsünler, geçsinler.
Gitsinler orada yine büyük şirketlerin ama batmayacak kadar büyük şirketlerin hisselerini toplamaya devam etsinler. Emin olun 2-3 yıl sonra bu rakamları bulamayacaklar. Aradaki düşüşleri gülüp geçsinler, baksınlar. Ben öyle durumlarda ekranımı kapıyorum. Bakmıyorum bile diyorum. Ekranınızı kapayın. 7400 oldu dedim ben yine. Ekranı kapayın. Bakın yine 8000 oluyor. Bugün en kötü haber gelsin. Borsa 6000'e düşsün. 2 yıl sonra yine 10.000 12.000 olacak. Yeter ki iyi şirketleriniz olsun. Çok fazla saçma sapan şirkete yatırım yapan var. Özellikle halka arzlarla vesaire böyle çok küçük şirketler de piyasaya çıkıyor falan. Biraz daha o şirketlerde tedbirli olsunlar. Biraz daha batmayacak kadar büyük dediğimiz, BIST 30 dediğimiz, işte Koç grubu, Şişecam grubu, İş Bankası grubu, Aselsan vesaire, devlete bağlı kurumlar gibi böyle çok büyük şirketler ve tek şirket değil. Bakın sepet yapmaları lazım. En az 30 tane, bence hadi 20 tane, o da 30 tane çok oldu ama 20 tane hissesi olması lazım. Biri düşerken biri çıkmalı. Sektör bazı her sektörden malı olmalı. Yani bankacılığı da olmalı, demirçelik de olmalı, çimento da olmalı, turizm de olmalı. Çünkü bir pandemi çıkıyor, uçak sektörü düşüyor, bütün paran uçaktaysa mahvoluyorsun. Ama pandemi çıkıyor, uçak sektörü düşüyor, bu sefer çimento artıyor, oradan para kazanıyorsun. Deprem oluyor, çimento artıyor, öbürü düşüyor. Yani bakın hepsinden sepet yapmazsanız sonunda yine para kaybedersiniz. Dolayısıyla bilmeyen insanların borsaya lütfen lütfen bütün paralarıyla girmesin. Eğer borsaya girecekseniz bu programlardan ilk defa giriyorsanız 5 liradan fazla parayla girmeyin. Bir yıl kendinizi deneyin arkadaşlar. 5 bin liranızı 15-20 bin lira yapabiliyorsanız ikinci yıl paranızı koyun. Yoksa hiç bilmediğiniz parayla bir yere bütün paranıza girerseniz 2-3 tüyo alırsınız. Sonra bütün paranızı kaybedersiniz. Sonra da borsa kötü dersiniz. Borsa kötü değil. Sen işi bilmeden girmiş olursun. Borsada en az bir yıl kendinizi denemeniz lazım ve çok küçük bir parayla, bu 5 bin lira gibi parayla kendinizi deneyeceksiniz ki başarılı olup olmadığınızı göreceksiniz. Yoksa ömür boyu yatırdığınız parayla borsaya girerseniz bütün paranızı kaybettiğinizde hayat boyu bir daha kendinizi affetmezsiniz. Çok vicdanen ve psikolojik olarak yıkılırsınız. Lütfen ama küçük paranızı 5 bini kaybettiğinizde dersiniz ki Mert Bey 2500 lira paramın yarısını kaybettim ama çok güzel dersler aldım. Bir daha o paraları kaybetmeyeceğim. İlk önce para nasıl kaybedilir öğrenmeniz lazım. Bütün başarılı iş insanları ilk önce kaybediyorlar, hata yapıyorlar. Nasıl kaybedilir öğrendikten sonra başarılı oluyorlar. Kaybetmeyi öğrenmek lazım.
Hayat düz bir çizgi değil Mert Beyciğim. Biz telefonda konuşurken ben size dedim ki annemin bir sağlık sorunu bir anda baş gösterdi. İyi, çok şükür daha da iyi olacak, merak eder şimdi izleyiciler. Hemen aklıma siz geldiniz. Mert Bey'in tavsiyeleri ne kadar doğru. Hani kefen parası diye babaannelerin, anneannelerin köşeye attığı paralar var mı? Var ya. Ya da sizi dinleyip, sizin gibi isimleri dinleyip biraz biraz böyle tasarruf ettiğimiz durumlar işte hayatın düz bir çizgi olmadığı yerlerde bize fayda sağlıyor. Birkaç tavsiyeyle sonlandıralım yayını.
Ya ak akçe kara gün içinde dedikleri çok doğru. Dediğim gibi işte Ağustos böceği gibi değil, karınca gibi yaşamamız lazım. Her zaman kış gelecek. Bunu engelleyemeyiz. Bunun hastalığı varsa, başka dertleri varsa, başka sorunlar var. Mühim olan o para o zaman lazım. İnsanlar şunu anlamıyor. Her zaman kitapta da onu anlatıyorum. O kadar küçük paralar hayat kurtarıyor ki bugün cebinizde 50 bin lira varsa belki çok büyük para değil diyeceksiniz. Ev alamıyorsunuz, araba alamıyorsunuz. Ama eğer Allah korusun bir hastalığınız varsa ve hastaneye yatmanız gerekiyorsa, o 50 bin liranız yoksa o hastanelerde çok, devlet hastanesi bile olmasına rağmen çok ciddi zorlanıyorsunuz. Çünkü acil bir şeyiniz oluyor falan filan, o küçük paralar hayatı kurtarıyor.
O küçük paralar sayesinde belki doğru zamanda MR'a gidebileceksiniz, doğru zamanda ameliyat olabileceksiniz. Dolayısıyla bu küçük paralar kesinlikle küçümsemeyin. Küçük paraları küçümseyen küçük kafalılardan olmayın. Köşede her zaman küçük bir paranız olsun. Bunun bir hastalığı var, bir başka derdi var. Yani ben hep anlatıyorum, çok zengin bir iş insandan görmüştüm. Çocuğuna eve su gelmişti. Çocuğundan çok böyle iyi yani. Adam yalıda falan oturuyor. Çocuğundan 200 lira mı 100 lira mı ne istedi? Çocuğa dedi ki çünkü bak dedi, eğer yanında bu paran olmasaydı dedi bu hafta susuz kalacaktık. Evde su yoktu çünkü benim de nakitim yoktu dedi. Şimdi yani çocuğuna bile adam bunu aşılıyor. Diyor ki yani bu 100 lira çok önemsiz gibi görüyorsun. Çünkü biz zenginiz. Etrafın da öyle ama aslında öyle değil. O 100 lira olmazsa bu hafta sonu gerçekten su bile içemeyebilirsin. Bazen o kadar küçük paralarınız olmazsa su bile içemediğiniz olabilir. Yemek bile yemediğiniz olabilir. Dolayısıyla lütfen o küçük paraları gerçekten küçümsemeyin. Ne zaman neye ihtiyacımız olacağı belli olmaz. Ak akçe kara gün içindir. Bize bunu unutturmuşlar bu sözleri ama hatırlamakta fayda var.
Mert Başaran, çok teşekkür ediyoruz. Yine faydalı tavsiyelerde bulundunuz. Umarım sonbahar ve kışı rahat rahat atlatır herkes. Yatırım ve tasarruf danışmanı Mert Başaran bizimleydi. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Görüşebilmek dileğiyle.
Teşekkürler, sağ olun.